Şimdi motorlarda şuna çok rastlıyorum sosyal medyada. O da işte gençlerin azıtmasından dolayı kaynaklanıyor. Yağ soğutucusu patladı, yolda kaldım. Yok şurası attı, burası çıktı. Yani şimdi eğer motoru sakin kullanmazsak her viteste kesici, her viteste yüksek devir, her kalkışta gazı kökleyerek kalkma. Ya bu böyle kullanılırsa illaki bir yerden patlatır zaten. Özellikle bir de aletler Çinli vesaire olduğu zaman daha dayanıksız olabiliyor. Daha kısa ömürlü oluyor. E şimdi tabii ki diyen olacak. Ben kullanıyorum işte bilmem şu kadar bin kilometredir bir sorun yaşamıyorum. Ya efendi efendi kullanırsan sorun yaşamazsın. Aşağı yukarı zaten birbirlerine benzer mekanik aletler. Sürekli motoru yüklenmediğin zaman kolay kolay sorun yaşanmaz. Yağ soğutucusu patlama olayı zaten tamamen motora abanmaktan kaynaklanıyor. Yüksek devir, yüksek devir. Ya kullandığın motor ne ki? Ne yapmak istiyorsun ya? Hani sallıyorum motorun gittiği hız 150 falan de. Hani motorun son gücünü, son hızını her seferinde görmeye çalışırsa zaten illaki bir yerden patlar. Motor ya 10.000 devir çeviriyorsa 10.000 devirde vites atmayın. 6-7 bin devirde at. Yani şöyle bir %20'lik, %30'luk bir motora tolerans tanıyın. Birinci viteste. Yani ilk kalkıştan itibaren kesicide gitmek. Bu yanlış bir şey. Bu hani motordan tut aktarım organlarına kadar her şeye zarar veriyor. Yani ne yazık ki bu motorlar Çinli motorlar. Küçük CC'li, nispeten dayanıksız ve ucuz olması için yapılmış motorlar. Bunu da ona göre kullanmak gerekiyor.